Hı hı.
İyi.
Sana bunu yapmak istemedim.
Ay, Bismillahirrahmanirrahim.
Affet beni.
Sen çıplak mısın? Ay.
Çok pişmanım.
Sen bir pişmansan ben bin pişmanım. Ay. Seni böyle gördüm ya, benim bilinçaltıma işledi yeminle. Kardeşim bu kılıkta ne geziyorsun evde ya? Su içmeye mi geldin? Ya tamam, ben buraya sizin eviniz gibi dedim. Eviniz gibi belleyin dedim de. Bu kadar da fazla olmuyor mu ama ya? Çık git Allah'ını seversen.
Zamanı geri alabilsem her şey çok başka olurdu.
Al benden de o kadar. Boşuna demiyorlar altıdan sonra yemek yemeyin diye. Hiç hayırlı olmuyor işte, bu hale geliyorsun. Ya kardeşim git ya, bu şekilde ben sohbet etmek istemiyorum seninle. Tövbe estağfurullah. Kime diyorum gitsene. Ben gidiyorum tamam. Sakın hareket etme, bana doğru gelme ha. Şş, çıkma. Sinan, Sinan kalk. Kalk kalk kalk. Kalk kalk.
Ne oluyor? Ne?
Ben mutfağa gittim ya pasta yemek için. Baktım Altay orada duruyor tepegöz gibi böyle.
Ne?
Adam çıplak.
Ne?
Yani altı var da üstü yok herifin. Git şuna bir şeyler söyle ya. Altay. Kapa oranı buranı. Kapa.
Nerede Altay?
Arkamda işte. Aa! Yemin ederim demincek şuradaydı.
Hayatım rüya falan görmüş olmayasın.
Ya ne rüyası? Ben bir dakikacık uyudum mu acaba rüya göreyim? Adam demincek buradaydı, pişmanım pişmanım dedi.
Hmm.
Ne? Sen bana inanmıyor musun?
Kim? İnanıyorum ya, ben niye inanmayayım sana ama...
Aması maması yok. Adam buradaydı. Çıplaktı, yarı çıplaktı. Beni görünce tabii kaçtı karısını.
Yarın sabah şey kafayla konuşalım hayatım, boş ver, gel hadi gel.
Aa! Bana inanmıyor, bayağı bana şey muamelesi yapıyor.
Hadi Hamdi, arabayı sen kullan bugün ha.
Ay ne olursun Kudretciğim sen kullan. Bu Hamdi şimdi dur kalk dur kalk midemi ağzıma getirir hayatım.
Teessüf ederim yenge ya. Düğün arabasını damadın kullandığı nerede görülmüş ya?
Canlar, kaçırmadım nikahı değil mi? Kızım, insan bir davetiye bastırır ayol. Geleyim diyorum ama yani yeri yurdu da belli değil ki.
Sen ciddi misin Emel? Ha, gelip böyle güle güle bizim nikahımızı mı seyredeceksin?
Aa, tabii kız. <laughs> Kaçırır mıyım bu şenliği? <laughs> Gözlerim azıcık bayram etsin bayram.
Vallahi o kadar keyifli günümdeyim ki. Hiç gelene git diyemeyeceğim. En yakın sahildeki nikah dairesine buyur gel canım.
Bekle canım. Geliyorum ben. Hay Allah. Selametle canlarım. <laughs> Güle oynaya git Zeliş. Bakalım gerçekleri öğrenince o marsık suratın ne hale gelecek? Çok merak ediyorum.
Hayırdır inşallah. Tarık? Ne? Ömer sana geldi, seni tehdit etti öyle mi?
Evet Elif, aynen öyle yaptı. Yok ben sizin eve ne hakla gelmişim. Yok bunun sonu iyi olmayacakmış. Sana polise gitmeyeceğim diye söz vermiştim ama sözümü tutamayacağım. Kusura bakma Elif, ben gidip şikayetçi olacağım.
Ee, Tarık, Allah rızası için yapma. Lütfen, bak, bak rica ediyorum. Ee, şöyle yapalım, ben bir geleyim. Geleyim bir karşılıklı konuşalım, ne olursun polise falan gitme.
Tamam. Bizim mahallenin oradaki parkta buluşalım o zaman.
Geliyorum ben hemen, tamam mı? Ay, Melekciğim.
Efendim Elif abla.
Ben yarım saat bir yere gideceğim. Kardeşlerine göz kulak olur musun?
Tamam Elif abla.
Teşekkür ederim canım benim, sağ ol. Ay.
Nerminciğim.
Canım.
Çay yaptım bize.
Ay ellerine sağlık.
Afiyet olsun tatlım. Nermin. Sana bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlama ne olur.
Sinan'a rahatsızlık verdik değil mi?
Aa tövbe. Hiç alakası bile yok. Nereden çıkardın onu? Bambaşka bir şey bu. Benim gece biraz içim kıyıldı. Mutfağa gideyim. Senin yaptığın pasta var ya, ondan bir dilim yiyeyim dedim. Altay'la karşılaştım. Çıplaktı. Hayır, alt var da üstü yoktu.
Yasemin, bir yanlışlık olmasın?
Gamze'yle karıştıracak halim yok Altay'ı. Çizgili pijamam vardı üstünde.
Evet.
Evet işte. Ben nereden bileyim çizgili pijamasını onun? Hayır bak, benim için gerçekten mühim değil de. Sonuçta evde bir genç kız var. Ona münasip bir dille aktarsam.
Şimdi söyleme ama sakın. Baş başa uygun bir zaman tamam.
Nermin'cim, hayatım ben çıkıyorum.
Altay, sen dün gece yarı çıplak bir şekilde mi dolaştın bu evde?
O nasıl soru öyle Nermin? Niye yapayım öyle bir şey hem? Ben sabaha kadar deliksiz uyudum zaten.
Yo, uyumadın. Biz seninle mutfakta böyle karşılaştık. Sen bana dedin ki yaptıklarımdan çok pişmanım. Senden özür dilerim. Keşke zamanı geriye sarsak da unuttursam dedin bana.
Ben böyle bir şey söylemedim sana Yasemin.
Nasıl demedin? Dedi, dedi.
Yasemin sen rüya görmüş olmayasın. Altay o kadar şuursuz bir insan mı ki senin evinde yarı çıplak dolaşsın? Sen neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Nermin ben ne ima edeceğim Allah aşkına? Siz de her şeyin altında başka bir şey arıyorsunuz. Ben sizin burada olduğunuz için inanılmaz mutluyum. Sizin eviniz zaten burası. Ben dün gece yaşanan bir hadiseyi aktardım sana. Münasip bir dille de söyle dedim.
Altay sen işe geç kalacaksın, ben seni geçireyim.
Aa, ya. Sinan. Sinan gel. Ya. Altay'ın yarı çıplak dolaştığını söyledim ben Nermin'e. Uygun bir dille uyar ne olur onu dedim.
Ee?
O da kocası girdi içeriye. Girer girmez dedi ki sen yarı çıplak mı dolaşıyorsun? Denir mi böyle? Yok canım ben deli miyim dedi herif de. Ondan sonra da Nermin bana durdu dedi ki sen bizim burada kalmamızı istemiyorsun ve bahaneler uyduruyorsun.
Hayda.
Ya çok üzüldüm. Kur'an çarpsın gözlerimle gördüm ben ya. Niye yalan söyleyeyim?
Hı.
He tabii sen de ha deyip dinle beni. Sen bana inanmıyorsun. Onlar nasıl inansın bana?
Hayatım ben inanıyorum sana. Ama belki herif uyur gezerdir ya. Kendi bile bilmiyordur, olamaz mı? He? Takma sen kafana. Boş ver.
Baba, biz bilgisayarı açabilir miyiz kardeşlerimle? Elif abla evde değil de ben o yüzden seni aradım. Şeye gitti. Ama sana söylediğim Elif ablaya söyleme, tamam mı? Tarık abi aradı, çağırdı. Elif abla da yanına gitti.
Siz, Kudret Taşdelen, hiçbir baskı altında kalmadan Zeliha Yıldız'ı karılığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ay yok ya. Yazık kıza vallahi. Bu da benim hemcinsim yani. Olmaz. Senin vicdanın nerede Emel?
Siz, Zeliha Yıldız, hiçbir baskı altında kalmadan Kudret Taşdelen'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
İtirazım var hakim bey. Ay yani memur bey, benim bu nikaha itirazım var da. Dur Zeliş. Yettim canım, geliyorum.
Evet, kabul ediyorum. Defteri verir misiniz? Kalemi kalem nerede?
Dur, Allah'ını seviyorsan dur kardeşim.
Çabuk şuraya imzala Kudret. Şurayı çabuk. Çabuk dedim. Kız. Çabuk ol hayatım. Puh, oldu da bitti maşallah. Artık biz karı kocayız. Bizi ayıramazsın. Yürü git derdini ağla.
Kızım iyi halt ettin. Şuradan insaniyet namına koşturuyorum sana engel olmak için. Sen felaketine koşuyorsun dört nala. Sazanım benim. Kör adamla evlendin. Bravo.